Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle konuşacağımız konu kedilerin göz renkleri hakkında. Özellikle yeni sahiplenen insanlar, ki birçok insanın böyle düşünmesi normal. Kedinin göz rengine bakarlar arkadaşlar. Kedinin göz rengi güzelse, vücut rengi güzelse, vücut şekli güzelse buna göre tercih etmeye çalışırlar. Aslında çok doğru bir tercih değil ama insan doğası buna yatkın. Yani güzel olan şeye yönelmeye daha yatkınız. Bu sadece kediler için değil, İnsanlar için de öyle. İş görüşmelerinde de güzel kişiler, yakışıklı kişiler her zaman bir adım öndedir. Kariyer basamaklarını daha hızlı tırmanırlar. Günlük hayat rutinlerinde bile kendi oluşturduğumuz standartlara göre güzel insanlar birazcık daha şanslı oluyorlar. Bu çoğu zaman kediler için de geçerli olabiliyor. Dediğim gibi konuşacağımız konu kedilerin göz renkleri. Fakat kedilerin göz renkleriyle ilgili neyi konuşacağız? Bildiğiniz üzere kediler çok güzel gözlere sahip canlılar. Işığa geçtiklerinde göz bebekleri ince bir çizgi haline geliyor. Tüm çevresi renkli oluyor. Karanlığa geçtiğinde göz bebeği kocaman oluyor falan, böyle çok güzel gözleri var. Renk yoğunlukları çok güzel. Tamamen buz mavisi olan gözler var. Keh, mişa gibi kehribar rengi olanlar var. Hüsrev gibi sarı renkli olanlar var. Mantı gibi yeşil renkli olanlar var. Yani olabildiğince çeşitli gözlere sahip kediler. Bana gelen mesajlardan da ben fark ediyorum onu. İnsanlar genelde böyle işte mavi renkli, kehribar renkli gözleri daha çok seviyorlar kedilerde. Ondan sonra gidiyorlar bu renkte kedi bulmaya çalışıyorlar. Kedi arıyorlar ki işte kedimin gözü şu renk olsun, mavi gözlü olsun diyor. Gidiyor mesela bir yavru kedi alıyor. Bir bakıyor beş ay sonra kedinin göz rengi değişiyor. Bugün konuşacağımız konuda başı birazcık uzattık ama kedilerin göz renginin değişmesi hakkında. Kedilerin göz renkleri neden değişir? Nasıl değişir? Ne zaman değişir? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Yavruların gözlerinin rengi değişir kedilerde. Şimdi kediler ilk doğduğunda yavruyken genelde gözleri mavi olur veya böyle gri maviye yakın bir gri şeklinde olur. Daha sonradan büyüdüğünde sarı, kehribar, yeşil, yine mavi devam edebilir. Birçok renge dönüşebilir. Aslında bu cins kedilerde daha da belirgindir. Çünkü cins kedilerin gözleri daha yoğun renklidir. Yani böyle safkan ırklarda göz renkleri daha yoğundur, daha belirgindir. Bunun sebebi de bu ırkların işte ticaretini yapanlar, bu ırkları üretenler özellikle kedilerin göz renginin yoğun olmasını istiyorlar. Bu yüzden göz rengi yoğun anne baba bulup yine göz rengi yoğun yavrular elde etmeye çalışıyorlar. Bu nedenle dediğim gibi ırklarda o geçiş daha belirgin oluyor. Yani tamamen göz rengi değişiyor. Göz rengi daha canlı renklerde, daha parlak, daha yoğun renklerde oluyor. Şimdi arkadaşlar bu göz renginin değişmesi melanosit denilen bir şeyle alakalı. Kedilerin gözündeki bu aktiviteyi sağlayan, renk değişimini sağlayan, melanin aktivitesini sağlayan şey melanosit diye bir şey. Melanosit yavru yaşlarda pasif halde kalıyor. Daha sonra yaş ilerledikçe bu melanosit aktivitesini arttırarak melanin üretmeye ve gözün normal genlerinde yer alan rengi almasını sağlıyor arkadaşlar. Bir kedinin gözünde melanosit aktivitesi ne kadar fazlaysa göz rengi o kadar yoğun oluyor. Ayrıyeten şöyle bir durumda var arkadaşlar. Genelde mavi gözlerde veya mavinin bir tonunda melanosit aktivitesi bulunmuyormuş. Melanosit aktivitesi bulunmayan bu renk hangi renk? Genelde yavrularda olan renk. Yavrular genelde baktığımızda mavi gözlüdür veya dediğim gibi gri maviye yakın bir gözlüdür. Böyle buz gibi bir gözleri vardır ve o rengin melanosit aktivitesine ihtiyacı yok. Daha sonra melanosit bu ne zaman oluyor? dört haftalıktan altı haftalıktan sonra başlıyor. Yavaş yavaş göz kendi rengini değiştirmeye başlıyor. Örneğin ben buraya Mişa'nın yavru bir fotoğrafını koyacağım. Bu tarafa da yetişkin bir fotoğrafını koyacağım ve ikisi arasındaki göz rengi farkına bakın arkadaşlar. Hatta Hüsrev'in de ilk geldiğindeki yavru fotoğrafını koyacağım. Yetişkin fotoğrafını da koyacağım. Hüsrev'in göz rengini de oradan karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu kediler ilk geldiğinde gözlerinde bir melanosit aktivitesi yoktu. Bu yüzden gözlerinin rengi bu şekildeydi. Ama ne oldu? Büyümeye başladılar ve göz renkleri yavaş yavaş günden güne değişti. Benim kedilerimde bunu daha net görebilirsiniz. Neden? Çünkü kanala girdiğinizde tüm videolar kısmına gelin. E, bu kedilerin ilk geldiği videoları açın. Oradaki göz renklerine bakın. Bir de girin şimdiki videolara bakın. İkisi arasındaki farkı çok rahat bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Buna günden güne benim videolarımdan şahit olabilirsiniz. Peki kedilerin göz rengi ne zamandan itibaren tam oturmaya başlıyor arkadaşlar? Kedi dört aylığı geçtikten sonra altı aya geldiğinde, beş aya geldiğinde siz kedinin artık tamam kedinin göz rengi bu diyebilecek hale geliyorsunuz. Kedinin göz rengi oturmuş oluyor. Ondan sonrasında bu aktiviteye göre kedinin göz renginde yoğunlaşma meydana gelebiliyor ama aynı renk kalıyor. O renkten devam ediyor arkadaşlar. Yani yetişkin bir kedinin göz rengi tamamen oturmuştur. Bundan sonra göz rengi kolay kolay değişmez arkadaşlar. Bunu birçok kişi bilmediği için, yani kedinin göz renginin değişeceğini bilmediği için özellikle göz rengine göre kedi seçiyorlar. Diyorlar ki bu kedi olsun, mavi gözlü bir yavru. İnternetten bakıyorlar ilanlara. Bunun gözü mükemmelmiş, mavi gözlü, topacık duruyor bilmem ne. Alıyorlar. E, bekledikleri gibi olmuyor. Videonun başında da dedim, kedileri göz rengine göre ayırıp seçip ona göre almak e, tamamen yanlış bir durum. E, ama kimseyi de burada yargılayacak değiliz. Tek şeyimiz, sokaktan tercih ederseniz, örneğin mavi gözlü bir kedi istiyorsunuz. Sokakta da gerçekten çok fazla mavi gözlü var. Çok fazla sarı gözlü var. Ee, Hüsrev'e bakın mesela, sarı gözlü mantıya bakın. Yeşil gözlü mantının gözleri de çok güzel bu arada. Nazar değmesin, maşallah deyin. Videonun altına da maşallah yazın. Kedilere bir gün nazar değecek diye korkuyorum. Dediğim gibi gidin, e, sokakta bir sürü kedi var arkadaşlar ve e, sokak kedileri çok daha cana yakın kediler. Bunu kesinlikle tüm samimiyetimle söylüyorum. Sokak kedileri kadar cana yakın bir kedi bulamazsınız. Ben bugüne kadar bakın en yaşlı, aralarında en büyük kedi Mişa. E, Mişa ile böyle sarılıp yaptığımı hatırlamam ama Hüsrev'le mantığı her fırsatta geliyorlar. Direkt yatarken kolumun altına giriyorlar, kafalarını koyuyorlar, benimle birlikte uyuyorlar. Sokak kedileri bu yönden daha iyi arkadaşlar ve tabii ki hastalık yönünden değil. Neyse, bu videoda benim sizlere anlatacağım konu bu kadardı. Kedilerin göz renklerinden bahsettik arkadaşlar. Verdiğim bilgileri faydalı buluyorsanız, kanalımdaki videoları izlerken eğleniyorsanız, bilgileniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın ve beni desteklemek için arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmında bana bildirebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek için volipet nokta com nokta tr diye aratabilir veya açıklama kısmındaki linkten Instagram hesabımıza, hatta Telegram kanalımıza gelip orayı da takip edebilirsiniz. Alışveriş yapmak isteyenler için de biliyorsunuz ki benim bir online pet shop'um var ve online pet shop'umun linki de Trendyol mağazamın linki de açıklama kısmında olacak arkadaşlar. O zaman bu videoluk bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.